I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Start Stop Türkiye'den merhabalar arkadaşlar. Yeni bir programla karşınızdayız. Başta söylemiştik. Erzurum Kars programı yapıyoruz. İlk aracımız 2003 model Opel Zafira. Sabah 5.30 gibi geldik. Müşterimize sağ olsun erkenden kalktı, yanımıza geldi. Biz de montajını yaptık. Saatlerimiz 8'i geçti herhalde. Montajını bitirdik. Testlerimizi yapalım. Aracımızdan uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapılar kilitlendi. Marş emrimizi gönderelim. Uzaktan çalıştırma için. Kontağı açtı. 5 saniye bekledikten sonra marş emrini yerine getirdi. Aracımız dizel olduğu için dizel modunu aktif ettik. Yine aynı şekilde marş emrimizi bir defa açmaya basıp gönderdik. Stop ettik. Aracımız yanına yaklaştığımızda otomatik olarak kapılarını açtı. Sistemimize şifreli giriş özelliğimizi de ekledik. Bu sefer değişik bir yere eklemiş olduk. Kendi belirlemiş olduğunuz 6 haneli şifreyle beraber dokunmatik olarak aracınızı açabilir, yolculuğunuzu yapabilirsiniz. Sistemi içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal klasik kontak yerine yerleştirdik. Bir bastık, teyip aksesuar, iki bastık, ana kontağımız geldi. Aracı çalıştırmayacaksak tekrar butona bastığımızda komple elektriği kesti. Frene basıp butona bastığımızda aracımız marş emrini yerine getirmiş oldu. Ve çalıştıktan sonra iç ambiyans rengimiz kırmızıya döndü. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettirdik. Müşterimize hayırlı olsun. Sıradaki aracımız Range Rover. Keyifli seyirler.
Start Stop Türkiye'den merhabalar arkadaşlar. İşlemdeki aracımız 2004 model Range Rover Vogue. Montajımızı bitirdik. Hızlıca bir video çekelim. Uzaktan çalıştırmamız. Aracımız çalıştı. Yine aynı şekilde stop ettirdik. Kapımız açık ama yanaştığımız otomatik olarak kapılar açıyor. Sistemi içeriden gösterelim. Sesi duydunuz. Butonumuzu orijinal klasik kontak yerine yerleştirdik. Bir bastık, teyip aksesuar. İki bastık, ana kontağımız geldi. Aracımızı çalıştırmayacaksak tekrar butona bastığımızda kontağı komple kapattı. Frene basıp butona bastığımızda direkt olarak aracımız çalışarak harekete hazır hale gelmiş oldu. Yine frene bastık. Butona bastık, aracımızı stop ettirdik. Kars'ta bulunan müşterimize hayırlı olsun. Programa devam ediyoruz. Sıradaki aracımız i20. Start Stop Türkiye'den merhabalar tekrar arkadaşlar. Aracımız 3. Programın 3. aracı. 2018 model Hyundai i20, Kars'tayız. Aracımızın anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma sistem kurulumunu yaptık. Dışarıda çok aşırı bir ses olduğu için müsaadenizle aracın içerisinde göstereceğim. Anahtarsız giriş çıkış şu anda devrede görüyorsunuz. Kitlemeye bastık. Devre dışı kaldı. Uzaktan çalıştırmayı gösteriyoruz. 5 saniye bekledikten sonra marş emrimiz yerine geldi. Herhangi bir arıza ışığımız, bir şeyimiz yok. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettirelim. Müşterimize hayırlı olsun. Şimdi sıradaki aracımız 2004 model Audi A4 C5 kasa. İç ambiyans aydınlatma ve start stop montajı yapacağız. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Kars programının artık günün dördüncü aracı. Aracımız 2005 model Audi A4. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, uzaktan çalıştırma, iç ambiyans aydınlatma. Yorucu bir montajın ardından işlemimizi bitirdik. Marş emrimizi gönderelim. Aracımız çalışsın. İç ambiyans devreye girsin.
Yine aynı şekilde aracımızı stop edelim. Sistemimizde yine anahtarsız giriş çıkış özelliğimiz de mevcut. Şöyle uzaklaşalım. Kapıları kilitledi. Yine yaklaştığımızda otomatik olarak kapılarımız mesafeye girdiği anda açıldı. Müşterimize hayırlı olsun. Keyifle kullanması dileğiyle. Videoyu izlediğinde müşterimiz şu anda biz montajı yaparken Ankara'da aracını bize teslim etti. Güveni için kendisine de ayrıca teşekkür ederiz. Şimdi aracı biz aldığımız yere teslim ediyoruz. Keyifle kullanması dileğiyle bir sonraki videomuz artık Erzurum'dan Kars'ı bitirdik. Bu gece Erzurum'a dönüyoruz. Yarın inşallah Erzurum'da devam ediyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Start Stop Türkiye'den Erzurum programının ilk montaj aracı olan 2023 model T-Roc aracımızın uygulamasını yaptık arkadaşlar. Aracımıza Start Stop anahtarsız giriş çıkış uzaktan çalıştırma sistem kurulumu yaptık. Bir bastık, teyip aksesuar, iki bastık, ana kontağımız geldi. Aracımızı çalıştırmayacaksak şayet tekrar butona bastığımızda kontak kapandı. Frene bastık, butona bastık. Direkt aracımızı çalıştırmak istersek kapımız açık olduğu için motor çalışıyor uyarısı verdi. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettirdik. Anahtarsız giriş çıkışı uzaktan çalıştırmasını da bu açıdan gösterelim. Aracımızın yanındayız. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapılar kilitlendi. Evet, aynalar açık olsaydı, camlar açık olsaydı camları da kapatmış olacaktı. Marş emrimizi de gönderdik. Kontağını açtı. Aracımızı çalıştırdı. Bingöl'den programımıza dahil olan Ömer Faruk hocamıza hayırlı olsun. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Aracımızı stop ettirelim. Start Stop Türkiye'den merhabalar arkadaşlar. Erzurum programının ikinci aracımız 2015 model Golf 7. Aracımıza anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma sistem kurulumunu yaptık. Testlerimizi yapalım. Dışarıda çok aşırı ses olduğu için yine burada testlerini yapacağız. Bir bastık, teyip aksesuar, iki bastık. Ana kontağımız geldi. Aracımızı butona basmadan, aracımızı frene basmadan butona bastığımızda yine kapatabiliriz. Frenle beraber çalıştırmak istersek de fren buton yaptığımız anda aracımız marş emrini yerine getirir. Yine aynı şekilde frenle beraber aracımızı stop ettirelim. Araç içerisinden de marşı gösterelim. Şuradan marşı yapalım. Kontağı açsın. Belli bir süre bekledikten sonra marş emrini yerine getirip ambiyans rengi kırmızıya dönsün. Aracımıza Trabzon'a gelecek. Body kit uygulaması yapacağız. Elektrikli bagaj yapacağız. Birçok işlem yapacağız. LED far dönüşümünü yapacağız.
Siz de aracınız için bu tarz işlemleri istiyorsanız aşağıdaki linklerden bizlere ulaşabilirsiniz. Yeti eski müşterilerimizden bir tane geçen sene yapmıştık. Yine Erzurum programında yapmıştık montajını. İç ambiyans için geldi. Montajlarımız devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things.